İyi çıkıyor muyum bu arada?
Çok iyi. Bence
Şişman çıkarma beni. <laughs> Çok iyi. Teyzeler de bize baktı. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Bizi güzel bir haşırtladılar. Görüşürüz derken yine siyah diyorlar. Çok ilginç bir topluluk.
Herkese merhaba. Kadrajımdan Dünya kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yanımızda arkadaşımız Ömer var. İzmir'den Budapeşte'ye yeni taşındı.
Merhaba Gizem. Daha önceden zaten kanalınızı da bildiğim için çok yabancılık çekmedim yanınızda. Ortam güzel. Margaret Adası'ndayız bugün. Sorularınızı cevaplayacağım. İlk sorumla başlayalım.
Evet, o zaman ilk sorumuza başlayalım. Öncelikle kendinden bize biraz bahsedebilir misin? İzmir'den Budapeşte'ye eğitim amaçlı taşındın ve neden Budapeşte'yi tercih ettin?
Adımı söyledin zaten. Ömer ismim. 26 yaşındayım. 4-5 aya 27 olacağız. 30'a yaklaşıyorum artık. Yüksek lisansı yapmak için geldim. İzmir'de İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde medya iletişimi bitirdim. Ondan önce bir jeoloji mühendisliği maceram da oldu 9 Eylül'de. Okuldan okula geziyorum. 30 olunca da herhalde PhD falan derken sonuna kadar okuyacağız gibi gözüküyor. Şimdi burada da medya iletişimi master'ını yapıyorum. Budapeşte güzel yer. Aslında ben ilk başta Hollanda olsun, İsveç olsun, İngiltere, İskoçya, hep böyle daha batıyı ve kuzeyi düşünüyordum. İskandinavya bölgesini düşünüyordum. Olmadı. İstediğim bölümleri bulamadım. Derslerle kafamdaki şey uymadı. Havası da açıkçası beni çok açmadı. Şimdi ben motosiklet sürüyorum. Dümenden bir motosiklet Instagram sayfam da var. Ona içerik üretiyorum. Kuzeye gitsem ya da İngiltere'ye gitsem yağmurdan, kardan, buzlanmadan motoru da süremeyecektim. Buranın havası güzel. Uçuş süresi çok kısa. Sun Express'le direkt uçuşlar oluyor çoğu zaman cumartesi günleri. 2 saatte varıyorsun. Dolayısıyla Budapeşte'yi seçmemin en büyük sebebi de bir mesafe. İkincisi cost of living'in, yani bu yaşamak için gereken aylık miktarın, paranın az olması. Ya şu an ne kadar harcıyorum? Ben biraz fazla harcıyorum aslında. Kiram dahil 1000 eurolara falan denk geliyor benim aylığım. Ama bunun içinde her şey var. Yemem, sporum, eğlenmem ki Füge diye burada ünlü bir yer de var. Instant, Füge. M ile başlayan başka bir yer daha var. Ben Füge'ye gittim. Orada bizi güzel bir haşırtladılar. İki tane büyük boy vodka, şata ve bir yarım litre biraya bir 9000 forint gibi bir para verdim. <laughs> Ya yanımda böyle burger murger olsa acımayacaktım ama diyorum işte 2-3 haftada bir çıkıyorum zaten, gitmişken de o 9000'i de veriyorum ediyorum. Yani haftada 1-2 eğlenceye en ünlü mekanına gitsen, sporuna gitsen, beslenmeni aksatmasan 1000 euroyla krallar gibi yaşıyorsun. Ben yurtta kalıyorum aynı zamanda. Tek kişilik odada. Hayatta 2-3 kişiyle hayatta yapamam ben. Ama öyle bir şey yapabilecek olan varsa hayli hayli 1000 euro değil 500-600 euroya bile geçinirsin. Ama benim şu anda kiram 400 euro yurda verdiğim para. 600 euroyu da yiyorum. Ama bunun içinde dediğim gibi her şey var. Yani Budapeşte'yi seçme sebebim bu.
Yurt ücretinin aylık 400 euro civarı olduğunu söyledin. Hangi üniversitenin yurdu bu ve bu fiyata neler dahil, bize biraz detaylı olarak açıklayabilir misin? Bu üniversitede eğitim görüp senin kaldığın yurtta kalmak isteyen arkadaşlarımız olacaktır.
Ben Örs Vezir Tere'deki Metropolitan Üniversitesi'ndeyim. Hemen Ikea'nın yanında. Aslında onun da çok büyük avantajı var. Ne oluyor lan? <laughs> <laughs> Ginger'lar. Bu Margaret Adası'nda da elektrikli aletlerle böyle tura çıkanlar çok fazla oluyor. Yine kutlama yapanlar da var. Bisiklete binenler, koşu yapanlar, bir sürü insan. Ya insanlar burada hafta sonları eğleniyor. O çok hoşuma gidiyor. İşte insanların hafta sonu gidip de artık İzmir, ben İzmirliyim. Bilmiyorum bahsettim mi, Ekonomi Üniversitesi falan dedim ama İzmirliyim ben. Hafta sonları yürüyüşe çıkmak istemiyordum artık. Burada rahat rahat hiç kulaklığımı sessiz moda alıp dışarıyla bağımı kesip müziğimi dinleyerek hiç böyle arkama bakmadan rahat rahat gezinebiliyorum. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Üniversiteye yine geleceğim. Evsiz problemi birazcık var ama problem şundan kaynaklı. İnsanlar maddelere çok bağımlı burada. Evsiz kalma sebepleri bildiğim kadarıyla o. Gidip de hani devletin bir yardımı olmadığından, iş olmadığından değil de tamamen madde bağımlılığından evsiz kalıyorlar diye biliyorum. Ve çok ilginçtir ki tuvaletler burada mesela paralı. AVM'ye de gitsen genellikle paralı. %80'i 90'ı böyle 250 forint 100 forint arası değişiyor. Ki kredi kartı da kabul ediyorlar. Çok ilginç. Yani tuvalete girmek için kredi kartıyla ilk defa <laughs> girdim. Bazı kafelerde ücretsiz ki haliyle yani restoranda, kafede ücretsiz. Ama böyle bir problem var. Evsizler de tuvalete para vermek istemedikleri için ihtiyaçlarını dışarıda gideriyorlar ve şehir merkezinde ne kadar temizlense de ister istemez ara sokaklarda koku olabiliyor. Hani bu koku problemine gerçi biz İzmirli olarak alışkınız. Gerçi İzmir'dekiler artık yavaş yavaş geçmeye başladı o kokular ama onun dışında gayet iyi. Üniversite Ikea'nın yanındaki Metropolitan'dayım. Medya iletişimin master'ını yapıyorum şu anda. Yurtta Metropolitan'ın iki tane yurdu var. Biri Nova Inn. Orada tek kişilik oda yok. O yüzden orayı tercih etmedim. Orası Metropolitan'a çok yakın olması lazım. İkinci üniversitede Central European'ın herhalde kardeş okul olduğu için bir 20-30 euro daha fazla ödüyoruz CEU'nun öğrencilerine göre. Ama en azından tek kişilik oda var. 400 euro'nun içinde neler var tek kişilik odada? Odanın içinde olanlar yatağın, çalışma masan var. Dolabın var kilitleyebildiğim bir tane. Kendine ait bir lavabon var. Aynı zamanda banyon da özel. Fakat buzdolabını kiralamak istersen ekstra ücret var. Merkezi sistem kullanıyorlar ısıtma soğutmada. Aynı hastanelerdeki gibi. Gidip de kendin bir klimadan işte şu derece olsun diyemiyorsun. Sana sıcak hava veriyorlar. Sen onun sadece fanını ayarlayabiliyorsun. Ki mesela şu anda geceleri üşüyoruz. Ama hala klima modunda olduğu için sıcağı açamıyoruz. O yüzden birazcık sıkıntı oluyor geceleri. Bir ay içinde falan tahminen sıcak modunu da açacaklar. Ortak mutfak var ama leş gibi kullanılmaz durumda. Ya kullanılır da ben yapamıyorum. Dolaplar full zaten ağzına kadar. Kendine bir yer bulursan koyarsın ama Ben açıkçası oraya kendi eşyamı koymayı tercih etmiyorum. Yani bu tercih etmediğim gibi kendim şey de kiralamadım, buzdolabı da kiralamadım. Zaten günde bir öğün besleniyorum. Akşam yemeğini. Onu da yemekhanede yiyorum. O da yaklaşık 1600 forint şu anda bir öğle ya bir yemek, bir öğün yemeğin 1600 forint. Durum bu şekilde, yani 400 euronun içine de bunlar dahil. Yurt ortamı da çok güzel. Türk topluluğumuz var. Oturabiliyoruz, birlikte muhabbet edebiliyoruz. Çeşitlilik şu şekilde, onu da hazır Türkler hakkında bahsettim. Türk, Çinli, az buçuk Japon, Hintliler, Bangladeşliler, başka unuttuğum bir etnik köken var mı onu düşünüyorum şu anda. Bir tane Alman tanıyorum, bir tane Amerikalı tanıyorum. Macaristan'da üniversitelerde, yurtlarda gördüğüm kadarıyla böyle.
Peki gelelim diğer soruya. Biliyoruz ki Macaristan Avrupa'da ulaşımın en çok geliştiği ülkelerden biri olarak kabul ediliyor. Sen buraya geldiğinde ulaşım ihtiyacını nasıl karşıladın?
Ya ben İzmir'deyken Karşıyaka bölgesinde oturuyordum. Ekonomiye gitmek için illaki araba gerekiyordu. Son dönemlerde biraz fanteziye vurup ATV ile falan gidiyordum, ayrı mevzu ama toplu taşımayla gidemiyordum. En azından bir saat, 1,5 saatimi yiyordu. Hele bu rush hour'larda işte 5'ten sonra iş çıkış saatlerinde yani hiç insan kalabalığına giremiyordum. Dolayısıyla illaki bir arabayla ya da bir motosikletle bir şeyle gidiyordum. Burada şu çok güzel, çok sık ulaşım aracı var. Yaklaşık her 2-3 dakikada bir zaten otobüs geçiyor. Tramvayı, metrosu, bilmem nesi her şey. Maksimum 3 dakika 4 dakika bekliyorsun. Anca böyle çok ücra köşelere gideceksen 15-20 dakikada bir kalkan şeyler var ama merkeze gideceksen, okula gideceksen hiç arabaya, hiçbir şeye ihtiyacın yok. Şu anda benim ödediğim bir pass var. Burada İzmir'deki kent kartı, İstanbul'daki Akbil mantığıyla aldığın uygulama üzerinden ya da ticket üzerinden böyle fiziksel olarak alabildiğin geçişler var. 3 aylık ya da 4 aylık falan daha yüksek. Senelik alırsan daha da ucuza geliyor ama aylık öğrenci pass'i şu an 3450 forint. Yani Türk lirasına vurduğumuz zaman şu anki ücretle 13'e bölsek, hadi 10'a böl, 340, 300 liraya falan denk geliyor. Hani 300 liraya ben sınırsız bir şekilde tüm otobüslere, tramvaylara, metrolara binebiliyorum. Ki yaptığım maksimum yolda yarım saat 40 dakika. Hani ben biraz köy tarafında kalıyorum buranın. <laughs> Merkeze göre yarım saat 40 dakikayı bulabiliyor buraya gelmem merkeze, Margaret Adası'na, 5. 6. bölgelere. Kimisi gece de çalışabiliyor. Gece bekçileri olsun ya da böyle sabah dönmesi gereken insanlar olsun. Yanlışım yoksa 11 ya da 12'de metro kapanıyor. M hattı, M2 hattı. 3'te 4'te tekrar açılıyor. Yani çok ufak böyle 3-4 saatlik bir ara veriyorlar, mola veriyorlar. Aslında onu da vermeseler o da çok güzel olacak ama yine de ulaşım Neredeyse 24 saat hep aktif otobüsler. Gece otobüsleri var bu arada. Gece otobüsleriyle onlar birazcık aralıkları daha açık. 10-15 dakikada bir ama yine istediğin yere 40 dakikada değil de 55 dakikada yine varıyorsun. Ulaşım 7/24 hep aktif. Sadece gündüz kullandığın şeyleri gece kullanamayabiliyorsun. Tek sıkıntısı o. Yine de bedava. İstediğin kadar aktarma yap, istediğin kadar ulaşımı kullan. Fix ücret. İstersen günde bir defa bin, istersen 50 defa bin. Yani dolayısıyla burada hiçbir şekilde motora, arabaya ihtiyaç yok. Kişisel zevk olarak binilir. İşte ben de motor almak istiyorum. Bir ay sonuna bir motor planım var. Bir paramı ayarlayabilirsem. Öyle bir düşüncem var. <laughs>
Türkçe dili kulağa hoş geliyor onlarda. Kimisi soruyor.
Evet. Aa, el sallıyorlar. Onun dışında işte kullanılan dil illaki Macarca'ya ihtiyacın duyuyor. Hazır dil konusu açıldı. Macarca'ya illaki ihtiyacın oluyor. Kasiyerlerin çoğu İngilizce bilmiyor. Anca böyle kurumsal yerlere gitmen gerekiyor. Zara'dır, işte McDonald's, KFC. Ki McDonald's'ta bile bazen denk gelemiyorsun yani İngilizce bilen insana. Macarca'da bir merhaba nedir? İşte siyası, kösönemi, işte görüşürüz derken yine siya diyorlar. Çok ilginç bir topluluk. Yani temel şeyleri öğrendiğin zaman hayatını idame ettiriyorsun. Ben bir ırkçılığa da çok hardcore bir ırkçılığa daha denk gelmedim ama her ülkede olduğu gibi buranın da faşisti vardır illaki. Ama bizim bulunduğumuz bölgeler 5. 6. bizim okulun olduğu bölümler multikültürel ve multi etnik kökenli insanların olduğu yerler olduğu için onlar kendileri orada bulunmuyor zaten. Dolayısıyla hiçbir şeye maruz kalmıyorsun.
Ömer'cim, en azından bu video için son soruya geçebiliriz. Gelecek olan yorumlara ve sorulara bağlı olarak daha detaylı bu konularda veya farklı konularda seninle yine böyle soru cevap videosu yapabiliriz. Tabii burada eğitime başlamadan önce oturum iznidir, üniversiteye başvurudur, bir takım evrakların hazırlanma süreci ve bekleme süreci var. Bu süreç senin için nasıldı? Zorlu bir süreç miydi? Bu süreçte yaşadığın zorlukları bizimle paylaşır mısın?
Ya şimdi ben burada danışman firmayla çalıştım buraya gelmeden önce. İzmir'de zaten adı bilinen 3-4 tane adam akıllı bu işi yapan var. 2-3 tane adı bilinen var. Yüksek lisansa gelecek olacağım için hani çok fazla ilgilenen de yok. Genelde dil okulları ve üniversite eğitimi için insan yolluyorlar, öğrenci yolluyorlar. Ben hiçbir evrakla ilgilenmedim öncelikle. Sadece devlet dairesinden adımın alması gereken şeyleri almaya gittim ve geri kalan her şeyi danışman firma ayarladı. Şöyle bir sıkıntı oldu ama vizeye başvurdum. İstanbul'da AS Vize'den başvurumu yaptım. İkisini almıştım. 2 Temmuz muydu, Eylül müydü? Eylül'dü değil mi Gizem? Eylül'dü. 2 Eylül'de gelecektim Budapeşte'ye. Okul bana dedi ki sonra, hani ben başvurumu yapmışım, biletimi almışım. İkisinde geleceğim buraya. Okul bana birden şunu dedi. Birinde en geç burada ol yoksa kaydını yapmam. Hop.
Birinde burada ol ya da kaydını yapmıyorum. Dedim ya ikisinde geleceğim. Vizemi ona göre başvurdum. Hani konsolosluğunuz vermeyecek izni. Hani bir gün bana şey yapın. Yok, illa birinde gel. Neyse, vizem geldi. Şansıma ikisinde başlatmamışlar. 3 hafta öncesinden başlatmışlar. Vizemin gelişi de 6 hafta 7 hafta sürdü. Normalde 3-4 haftada geliyor dedim, kesin bir pürüz çıktı. Ya buraya gelmeye düşünenlere tavsiyem şu. Batıdaki gibi çok deli para harcamadan da yaşayabiliyorsun. Dolayısıyla hani cost of living dediğim gibi o yaşam için gerekli olan aylık bütçen, masrafların o kadar yüksek değil. Dolayısıyla bu bence göz önünde bulundurulması gereken bir şey. Vize daha kolay alınıyor diğer ülkelere göre ki eğitimde bilmiyorum, belki eğitim olduğu için diğer ülkeler de kolay veriyordur ama vize aşamasında çok yardımcı oluyor arkadaşlar. Aracı kurum olan As Vize olsun, işte danışmanla çalışıyorsan o tamamen şans. Yani yardımcı oldular bana çok. Ben hiçbir sıkıntıyla da karşılaşmadım onun dışında. Eğlenmeye gelecekse güzel bir yer. Hem sessizliği hem gürültüyü aynı anda barındırıyor. Dolayısıyla hani o yönden de güzel. Kafanı dinlemek istediğin zaman rahat rahat kafanı da dinliyorsun. Eğlenmek, çıldırmak istediğin zaman çıldırabiliyorsun. Yani spesifik olarak ne arıyorsan hepsinden azar azar var. Ya bir de iyi bir maaşın olursa, burada full time çalışırsan, iyi bir maaşın da varsa Türkiye ile Avrupa arasında kalmış gibi bir ülke aslında. Yani kurallar ne Batı kadar sıkı ama Türkiye kadar da böyle bir serbestlik var. Çok böyle tatlı geçiş aşaması için çok güzel bir ülke. Hani baktım burası seni sarmadı, ya ben biraz daha kuralları katı olan bir yer istiyorum. Biraz daha batıya gidersin. Ki zaten eğitim olarak geldiğin zaman da master benim 2 sene ama üniversite için geldiğin zaman 3 sene oluyor. 3 senede her yeri gezersin. İstediğin her yeri gezer, kararını verirsin nerede yaşamak istediğine göre. Ki kaldı ki şu da çok güzel bir opsiyon. Avrupa içinde olduğun zaman Hollanda'dan çalışıp oranın maaşını alıp, bilmiyorum böyle bir şey var mı da ben böyle duydum artık ne kadar doğrudur bilmiyorum. Hollanda'daki maaşı alıp buradaki yani Macaristan'da yaşayıp Budapeşte'de yaşayıp daha bir kral gibi yaşayabiliyorsun. O da çok güzel bir opsiyon. Yani gelip görmeden hiçbir şey diyemeyiz. Benim arkadaş galiba, onu gördüm de. Bir de buranın ikliminden dolayı biraz daha yazlık gibi bakıyor diğer Avrupalılar da buraya anladığım kadarıyla. Ben de 2 aydır buradayım. Çok böyle bilge olarak algılamayın beni ama hani ben 2 aydır buradayım. Gözlemlediğim şey şu an için şu. Biraz daha böyle Almanı, işte İngiliz'i burayı yazlık gibi kullanıyor. İşte ev sahipleri onlar. İşte burada evleri oluyor. Kiralayanlar falan da aynı zamanda gördüğüm kadarıyla onlar. Şu an çok deli araştırmadığım için, eve çıkma planım olmadığı için bilmiyorum ama duyduklarım bunlar tamamen. Onun dışında benim diyeceklerim bu kadar. Yani yorumda yine sorunuz morunuz olursa biz buradayız zaten. Hani illaki biz zaten Gizem'le, Özgür'le görüşüyoruz. İkinci bir partını yaparız.
Editinde bakalım nasıl olacak. Beğenecek misiniz? Sıkıcı gelecek mi, gelmeyecek mi? Onları da yorumlara yazarsınız. Beğenirsiniz. Beğenirsiniz, edersiniz. Dislike'ınızı atarsınız beğenmezseniz ama atmayın siz yine de. Algoritma bizim yanımızda olsun. Abone olun, takip edin. Bir de yorumlarınız olursa yazın. Biz buradayız zaten. İkinci partını da çekeriz. O zaman görüşmek üzere diyelim. Sonraki videolarda iyi bakın kendinize.